Bir ihtimal daha var. O da beklemek mi dersiniz? Meral Sözen. Meral Sozen bir at gmail nokta com. Sayı yetmiş yedi, Temmuz iki bin yirmi. Seslendiren Engin Yılmaz. Not: Aşağıda okuyacağınız öyküde geçen kişi ve olaylar tamamen hayal ürünü olup öykü yalnızca bir kurgudan ibarettir. Mesaj bildirim sesini duyunca yattığım yerden hafifçe doğrulup telefona uzanıyorum. Hemen açmıyorum mesajı. Çok acil bir şey olsa mesaj atılmaz zaten. Direkt taranır. O yüzden rahatım. Telefonu elimde çevirip küçük bir oyun oynuyorum. Mesajın kimden geldiğini tahmin etmeye çalışıyorum. Olası kişilere yüzdelik dilimler veriyorum. yüzde elli X kişisinden gelmiştir diyorum. Y içinse yüzde otuz veriyorum. Kalan yüzde yirmiyi dikkatli dağıtmak lazım. Z için de yüzde on veriyorum. Kalan yüzde onu dört kişi arasında yüzde iki buçuk olarak dağıtıyorum. Sonra vazgeçip birini yüzde dörde, birini de yüzde bire çekiyorum. Hatta birine de yüzde sıfır vererek oyuna dahil ediyorum. Ne demişler? Beklenmedik olanı bekleyiniz. Peki benim beklediğim bir şey mi var? Hayır, yok. Can sıkıntısı işte. Sıradan bir mesajı sürprizli bir hadiseye çevirme çabalarıma gülüyorum. Hayatıma heyecan katmak için bulduğum bu dahiyane fikir beni düşündürüyor. Kelimenin tam anlamıyla. Yattığım yerden hayatıma renk katmaya çalışıyorum. Bu düşüncelerin beni sinsice çalıştığı girdabı fark edip nihayet mesajı atıyorum. Evet, doğru bildim. yüzde elli olasılık verdiğim birinci tahminim tuttu. Ne yapıyorsun yazıyordu. Geçiştirmek isteyeceğim bir mesaj değildi bu. Öncelikle çok güzel bir soru diyerek zaman kazanmaya çalışıyorum. Bir o kadar da zor bir soru. Gerçekten ne yapıyorum? Hiç, hiçbir şey yapmıyorum. Yapılacak şey mi yok? Hayır var. Hem de çok var. Ama ben her sabah kalkıp artık bu saatten sonra bir şey yapılmaz denecek zamana kadar bekliyorum. Çok saçma görünüyor ama başka bir açıklaması olabilir mi bu, bu durma halinin? Her gün akşam olmasını, akşamları da sabah olmasını bekliyorum. Bazen hafta sonlarını, bazen pazartesiyi bekliyorum. Temmuz'u bekliyorum, sonra Eylül'ü bekliyorum. Tanpınar, şark oturup bekleme yeridir diyordu bir romanında. Çok severiz biz beklemeyi. Atatürk'ü bekleriz memleketi kurtarsın diye. Peygamber bekleriz adaleti sağlasın diye. İsa Mesih bekleriz dirilsin diye. İsrafil'i bekleriz kıyamet kopsun diye. Ben bu işe talibim aslında, üfleme işine.
Bir de önder bekleriz devrimi örgütlesin diye. Devrim de sevgili gibi bir şeydir. Beklersen gelmez. Ha zorla da getiremezsin, orası ayrı. Ama kendi kişisel devriminizi yapmadan, kendinizi var edemeden kurtuluş destanları yazarız hayalimizde. Özgürlüğe şiirler yazarız ama elimizi uzatıp da dokunmadığımız o saçları uçuştursun diye bir rüzgar bekleriz. Ben de iyi bir bekleyiciyimdir. Hiçbir yere başvurmayıp iş teklifi beklediğim de olmuştur. Yere dökülen suyun buharlaşarak yok olmasını beklediğimde. Hiç ayırmam. Gelecek olanı da beklerim, gelmeyecek olanı da. Ama artık değişmeli bu. Bundan on sene önce bir A dört kağıdına kocaman hayatımı değiştirecek olayı bekliyorum yazmıştım. Beş sene önce de altına küçük bir not düşmüştüm. Hala bekliyorum diye. Bugün bir not daha düşüyorum. Beklemek istemiyorum baharları, yazları beklemek istemiyorum. Bir fırsat, bir işaret, bir koşul beklemek istemiyorum. Eşitliğe, hakkımız olana, doğaya uygun olana doğru hemen ve şimdi hareket etmeliyiz. Ama nasıl? Zihnimin zorlandığını hissediyorum. Eski bir tasavvur öyküsü geliyor aklıma. Bir gün ermiş olarak tanınan birinin yanına bir grup insan gelir ve bize ermiş olduğunu kanıtla, bir mucize göster derler. Ermiş de ne istiyorsunuz diye kendinden emin bir şekilde sorar. Gruptakiler ne istersek yapabilir misin ki diye üstelerler. Ermiş tekrar eder. Her şeyi yapabilirim. Grup bir süre düşündükten sonra şu karşıdaki dağı hareket ettirip yakınımıza getir der. Ermiş kişi yüzünü dağa doğru dönerek gel ey dağ diye haykırır. Dağda bir hareket olmaz bir hareket doğal olarak. Ermiş tekrar bağırır. Gel yüce dağ. Bu sefer de dağ hareket etmeyince Ermiş gruptan ayrılıp o tarafa doğru yürümeye başlar. Gruptakiler Ermiş'in arkasından nereye gidiyorsun diye seslendiklerinde Ermiş şöyle cevap verir. Bizde kibir yoktur. Dağ bize gelmezse biz dağa gideriz. O halde eşit bir düzen bize gelmiyorsa biz ona gitmeliyiz. Hikayedeki dervişten bir devrimci çıkarmayı beceren zihnim bir yandan beni hareket etmeye teşvik ederken bir yandan da gittikçe bulanıklaşıyor ve halsiz bedenimi uyku perisinin kollarına teslim ediyor. Başım yana doğru düşerken rüyalar alemindeki ben hızla yerimden doğruluyorum. Hışımla evden çıkıp komşunun zilini çalıyorum. Kapıyı açan adama elimdeki makası göstererek bir daha o kadına sesini yükseltirsen senin dilini keserim diyorum. Bir yandan da yüzümde psikopatça bir ifadeyle makası havada birkaç kez açıp kapatıyorum.
Kendimi tanıyamıyorum. Oysa ben evdeki bitkilerin kuruyan yaprak uçlarını keserken dahi özür dilerim ama sizin iyiliğiniz için yapıyorum bunu diye açıklama yapan biriyim. Normalde böyle biri değilim yani. Sonra merdivenlerden hızlı hızlı inerken kapı önlerinde duran bebek arabası, bisiklet, çöp ne varsa tekmeleyerek dağıtıyorum. Ayakkabıların üstünde tepiniyorum. Derken inip sokağa çıkıyorum. Apartmanın girişini kapatan arabanın sahibine sesleniyorum. Adam geliyor. Bana bak, bir daha bunu burada görürsem gece ateşe veririm bu arabayı. Haberin olsun. Yapacağımdan şüphem yok. Sokağın köşesindeki kafeye giriyorum. Braille menü var mı diye soruyorum. Yok cevabını alınca masalardaki menüleri tek tek toplayıp çöpe atıyorum. Ne yapıyorsun diye soranlara çöp bunlar, çöp diye bağırıyorum. Oradan çıkıp meydana doğru yürüyorum. Birileri yanıma yanaşıp kolumu tutarak nereye gittiğimi soruyor. Sana ne diye bağırıyorum. Sonuna da şu üç harfli cinsiyetçi küfrü ekliyorum. Dedim ya, sanki ben ben değilim. Tanıyamıyorum kendimi. Öyle öfkeliyim. Kaldırımda karşıma çıkan masa ve sandalyeleri tekmeleyerek dağıtıyorum. Çay bardakları şıngır şungur seslerle savruluyor. Sandalyeler yola doğru yuvarlanıyor. Yol kapanınca araçlar korna çalmaya başlıyorlar. Ne var diye bağırıyorum onlara. Yolun ortasında sandalye durunca sorun oluyor değil mi? Kaldırımda durunca da aynı şekilde sorun oluyor diyorum. Dükkan sahibi arkamdan söyleniyor. Ben belediyeye kaldırım kirası ödüyorum diyor. Aynı hızla belediye binasında alıyorum soluğu. Benim hakkım olmalı diyorum. Kamusal olanı nasıl kiraya verirsiniz? Belediye binasının camını, çerçevesini indiriyorum. Dosya dolaplarını, bilgisayarları yere indiriyorum. Siz burada ne iş yapıyorsunuz diyerek ofisi dağıtıyorum. Tüm bunları yapmam için delirmiş olmam lazım diye düşünürken duraksıyorum. Bir anda her yanı telsiz sesleri doluyor. Resmi giysili kişiler sarıyor çevremi. Birisi omzuma dokunuyor. Sakin ve bilmiş bir sesle konuşuyor. Bu böyle olmaz. Nasıl olur diyorum. Her şeyin bir şeyi var diyor. Bekleyeceksin. Neyi bekleyeceğim diye soruyorum. Dilekçenin cevabını diyor. Ne dilekçesi dememe kalmadan tüm odayı şiddetli bir daktilo sesi kaplıyor. En temel ve meşru haklarımın tarafıma iadesini arz ederim.
O esnada üzerimde birdenbire belirmiş olan beyaz gömleğimin düğmelerini boğazıma kadar iliklemeye başlıyorum. Yaka kısmını da iyice sıkıştırdıktan sonra konuşabiliyorum. Elbette efendim, biz neyin doğru, neyin yanlış olduğunu çok iyi biliyoruz. Kötü ve saçma bir rüya yalnızca. Her şeyin bir şeyi var sonuçta. Nihayet kan ter içinde huzursuz düşlerimden iyi bir bekleyiciye dönüşmüş olarak uyanıyorum. Klimayı açmak için kumandayı ararken elim telefonun ekranına dokunuyor. X kişisinden mesaj diyor. Ne yapıyorsun?